Evet arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle çok hızlı olacağız. Gördüğünüz gibi kendime birazcık hız kastım. Çünkü arkadaşlar gerçekten hız kasmak çok zor. En az yarım saat, bir saat sürüyor. Ben de o yüzden kendimi güçlendirdim arkadaşlar bayağı. Arkadaşlar bugün Sonic olacağız. Öyle bir koşacağız ki suyun üstünde gideceğiz. Böyle de aynı zamanda yerler koymuş oyunun yapımcısı. Mesela burada da şu şeylere saklanacağız top gelirken. Ama bunların mesafesi gittikçe artıyor. Yani gördüğünüz gibi. O zaman arkadaşlar bugün çok güçlü olmaya geldik bu oyuna. O zaman başlayalım. Şimdi burada neler var? Şimdi hemen kendime hız kasmaya çalışmayacağım. Buradaki şeyleri göstereceğim size. Burada ne var? Patron adam varmış. 3K öneri falan filan. Şimdi bunu bir yapmaya çalışalım. Tamam, top gitti. Çok hızlıyım abi. Hayır. Tamam. Öldüm mü? Nasıl arkadaşlar, oyunda bug var. Bu arada hediye aldık. 22 hız verdi. Burada arkadaşlar her zamanki gibi petler var. Pet açabiliyoruz. Şurada zaten koşu yeri. Bunu birazcık daha yapalım. Kendimizi güçlendirmemiz gerek. Şu yanda gördüğünüz yere gireceğiz birazdan. Bir sonrakine giremiyoruz galiba. Bakalım yine de. Evet, giremiyoruz maalesef. Şimdi biz buradan burayı deneyelim. Hadi bakalım. Atlama yok diyor. Zıplamayacakmışız. Aa, kazanıyorum. Hayır. Hayır. Hayır ya. Yapamadım arkadaşlar maalesef. Yapamadık. Şurada bir şey var. Aha, yol siliniyor. Tamam tamam, anlamıştım. Hayır hayır hayır, donma. Ay donuyor, donmuyor. Arkadaşlar beni yoldan atacak diye korkuyorum. Hadi lütfen ya. Arkadaşlar burayı bir kez daha deneyeceğim. Başla. Hadi hadi hadi. Yaparız arkadaşlar ya. Hayır, kazanacağım, kazanacağım. Abi ucunda kalıyoruz var ya. Bak başka ne var? Şunu denedik. Bir tek şunu yapamadık. Onu da niye yapamadık anlamadım. Şurada bir tane de ödülümüz var. Hemen alıyoruz. 50 hız verdi. Tekrardan buraya gelelim. Burayı da deneyeyim. Hadi be, yapabiliriz. Yapabiliriz. Arkadaşlar gerçekten çok zor ya. Yani o kadar zor yapmış ki oyun yapımcısı.
10 kazanç gerekli diyor. Burayı tekrardan deneyelim. Düştük. Tamam, kısaca o. Hemen girelim. Ama arkadaşlar o kadar hızlıyım ki duramıyorum yani, o kadar. Baksanıza hemen düşüyor. Hadi bakalım. Sonic geliyor. Ha, bu ne biçim oyundur ya? Burayı yapamadım, onu anlamadım. Ha, yarışıyor muymuşuz? Uç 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 uç. Nasıl ya? Adam çok hızlı, baksanıza abi. Adamın hıza bak, bizim hıza var. Her saniye bu arada arkadaşlar artı bir speed veriyor. Yani hız. Arkadaşlar ben birazcık çalışayım. Tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar bir 5 7 8 dakikadır falan uğraştım. Şimdi kendimizi biraz daha çok hızlanmışız galiba. Burayı deneyeceğiz. Abi niye böyle bu oyun? Ya var ya. Sinirimi bozmaya <laughs> gelmişler oyuna. Seninle yarışmayacağım. Sen çok güçlüsün. Şunu deneyeceğim. Hadi. Hadi. Sonic'in arkadaşı. Sonic'in arkadaşı. Bu Sonic'in arkadaşı. Ve bir tane galip. Aa, yavaşladım. Bir tane her galibiyette yavaşlıyoruz. Anladım. Pet açabiliyor muyum? O zaman ben de pet açarım. Açabiliyor muyum? Ha, açabiliyormuşum, tamam. %100 ihtimalle çıkan şey geldi. Tamam, şimdi kendimizi biraz daha kasalım arkadaşlar şurada. Kendimizi bayağı bir geliştirmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü bu oyun gerçekten çok zor. Beğenirseniz bu arada devamını getiririm. Arkadaşlar ben arada eski sesime kavuştum. Eskiden sesim değişik geliyormuş size. Takipçilerim öyle yazmışlar. Bu arada hemen şuradan hediyemizi alalım. Arkadaşlar ben de hala iyileşemedim. Gripim. Ama yine de sizler için video yapmaya çalışıyorum. Bir hızıma bakayım. Yavaş ya yavaş. Bir şurayı deneyeceğim şöyle. Koş kanka. Bu hızınla niye buraya geldin onu da anlamadım da.
Koş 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 koş. Hayır, kafama düşecek. Taklaya gelmeyelim de arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde geçemedim. Yavaş bir şekilde geçersem var ya. Harbi diyorum gülerim. Ama geçemeyeceğiz, belli oldu. Hadi hadi ya hadi. Hayır. Olamaz. Çok kötü oldu ya. Bununla zaten yarışsak bir saniye sürüyor kaybetmemiz. Arkadaşlar çalışmak da şimdi çok zamanımı alacak. VIP var. Robux'um yok. Arkadaşlar son şunu deneyeceğim ya. Şunu deneyesim çok geldi. Çok kolay bir sürede yenileceğim ama. Bak hiç zıplamayacağım da. Ama zıplamadan da çabuk düşerim. Ben gidiyorum. Düştük. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Sonra günlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.